Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Şube Müdürü Muhammed Bağdat, yangınların genellikle eskiyen elektrik tesisatı ve ihmal kaynaklı çıktığını söyledi.
Vatandaşların zor zamanlarında yanında olan itfaiye erleri, yangın başta olmak üzere pek çok acil durum olayına müdahale ediyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Şube Müdürü Muhammed Bağdat, vatandaşların itfaiye erlerinin görevini sadece yangın söndürme olarak bilse de görev alanlarının çok geniş olduğunu söyledi.
Ben Muhammed Bağdat, Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Müdahale Şube Müdürü olarak görev yapmaktayım. Bir itfaiyecinin görevi, öncelikle vatandaşlarımız itfaiyenin görevi sadece yangın olarak algılasa da itfaiye teşkilatının görevi çok geniş çaplıdır. Burada yangın, trafik kazası, her türlü kurtarma, arama kurtarma olayları, su baskınları, bu tarz olaylara birlikte müdahale etmekteyiz. İhbar geldiğinde öncelikle e, bütün seksen bir ilde ihbarlar yüz on iki çağrı merkezine toplandı. Acil çağrı merkezi ekipleri olarak e, vatandaşlarımız acil durum olduğunda yüz on iki çağrı merkezini arayarak konunun hangi ilgili alakalı konu varsa oradan birimlere aktarılarak e, ekiplerin en kısa sürede olay yerine sevki sağlanmaktadır. Kayseri'de en çok e, trafik kazaları dönem dönem e, olayların e, seyri değişiyor. Yaz döneminde yangınlar fazla oluyor. Kış döneminde mesken yangınları, baca yangınları, soba yangınları, çatı yangınları fazla olurken yaz döneminde de arazi yangınları, e, özellikle e, bugün olduğu gibi e, yoğun kar yağışı olan dönemlerde e, trafik kazaları çok fazla oluyor. Su baskınlarımız oluyor maalesef. Vatandaşlarımıza, trafikteki vatandaşlarımıza trafik kurallarına uymalarını, hız sınırlarına uymalarını, e, soba yakan, katı yakıt yakan vatandaşlarımıza da e, soba yakması konusunda dikkat edilmesi gereken hususları ve meteorolojiden gelecek lodos uyarılarına dikkat almalarını öneriyoruz. Yangınların en çok çıkış sebebi, e, ev yangınlarına baktığımızda en çok çıkış sebebi işte e, uygun materyallerin kullanılmaması, elektrik hattının e, elektrik hattının eskimesinden dolayı kabloların e, aşırı yüklenmeden dolayı e, bir hasar meydana gelmesi ve cihazların şarja bırakılarak e, yangına sebebiyet verdiğini e, göz önüne alıyoruz ve arazi yangınlarında da dikkatsizlik ve tedbirsizlik konusunda e, dikkat edilmesi konusunda vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Olaya giderken öncelikle acil durum ekipleri olaya en kısa sürede ulaşması gerektiğinden dolayı, çünkü bizim için zaman çok önemli, dakikalarla yarışıyoruz. Ondan dolayı e, vatandaşlarımıza trafikteyken, ışıklarda beklerken acil durum ekipleri, yani itfaiye araçları olsun, ambulans araçları olsun, bunları gördüklerinde uygun şekilde trafiği tehlikeye atmayacak şekilde yol vermelerini, öncelik tanımalarını, çünkü yanan e, veyahut da Kazaya uğrayan kendi yakınları da olabileceğini düşünmelerini, bu hususta da dikkat etmelerini, öncelik vermelerini istiyoruz. Olası yangınlara karşı vatandaşlarımızın daha dikkatli, daha tedbirli olmaları, evlerde kullandıkları cihazları bakımlarını yaptırmaları, e, trafikteyken e, trafik kurallarına ve hız sınırlarına uymalarını, e, soba kullanan vatandaşlarımızın da sobadan zehirlenmelere karşı uygun şekilde katı yakıtları kullanmaları ve yakmaları hususunda gerekli uyarıları yapıyoruz.